Sesim geliyor mu? Müdür bey olur dedim. Ben öğretmenim, sen oluyor bu 1966'da. Evet. 19 kimmiş bakalım dedi, dışarı çıktı. O beni görünce uzaktan beri reis gözün aydın, ikisini de kitaba geçtim dedi. Perşembe yaylasının suyunu içenlerin de yaylasıdır. Var ama nereden alıyorlardı bu emri? Onu hala çözmüş değiliz. Keşke biraz daha göreve devam etseydim. Aybastı'ya geldiğiniz zaman milleti size isyan ettireceğim dedim. Aybastı halkının can damarı Fatsa Aybastı yolu. Zarfı açtım baktım. Sen yaşamak istemiyor musun? Sen otur otur diyor, beni kesiyorlardı diyor. Çarıkları çıkardım, ayakkabıları giydim. Bu halk hareketi karşısında benim yapacak olduğum peki demekten başka bir şey olmazdı o zaman. Dövizler bozuldukça Aybastı'ya o dövizler dağılıyor. 50'yi veremiyor da 40'ı veriyor.
Evet.
İlk defa yandı, millet nasıl elektrik görüyor.